Orhan!
Merhabalar, bugün Barış Yayınlarından oldukça güzel, özgün bir soru çözeceğiz. Sorumuz fonksiyon sorusu. Siz önceden çözmeyi deneyebilirsiniz ama bu soruda fark etmeniz gereken tek bir yer var. Onu fark edebilirseniz soru bitiyor zaten. Fark edemediyseniz de benden dinleyebilirsiniz. Şimdi soruyu okuyalım. Sınırsız sayıda basamağı bulunan bir merdiven var ve buradaki kurbağamız her zıplayışında bir ya da iki basamak yukarı yönde ilerliyor. Pozitif doğal sayılardan pozitif doğal sayılara bir fonksiyon tanımlamış. X'inci basamağa kaç farklı şekilde ulaşabileceğinin sayısıymış bu fonksiyonumuzda. Buna göre hangi öncüller doğrudur diye soruyor. Şöyle yapmak istiyorum sorunun çözümünde. Basamakları yazalım. Basamaklara kaçar kaçar çıkabileceğini bulalım birlikte. Öncelikle birinci basamak. Birinci basamak kaç farklı şekilde çıkabilir? Bir farklı şekilde çıkabilir sadece, değil mi? Neden? Tek bir atlayışla direkt çıkıyor. Buraya da en sağda kaç farklı şekilde çıkabildiğini yazalım. İkinci basamağa geldik şimdi. İkinci basamağımıza yine tek tek çıkabilir ve bir anda ikisini birden çıkarak çıkabilir. Buradan iki ihtimalimiz geldi. Geldik üçüncü basamağa. Yine 1, 1, 1 çıkabilir. 1, 2 çıkabilir. 2, 1 çıkabilir. Burada 3 ihtimalimiz var. Geldik dördüncü basamağa. 1, 1, 1, 1 çıkabilir. 1, 2, 1 çıkabilir. 1, 1, 2 çıkabilir. 2, 1, 1 çıkabilir. 2, 2 çıkabilir. Burada 5 ihtimalimiz var. Belki aranızda fark edenler olmuştur ama fark edememiş de olabilirsiniz. Şimdi 5'e geldik. 5. basamağı da yazacağım en son olarak. Aslında bir tekrarlı permütasyon mantığı var burada. Neyse ben yazayım. 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 2. Ondan sonra 1, 1, 1, 2, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 1. Burada da toplamda başka çıkarılabilecek ihtimalimiz yok. 5. basamak için buradan da 8 tane ihtimal geldi. Siyahla yazayım. Arkadaşlar şimdi fark edebildiyseniz tebrik ederim. Burası Fibonacci dizisidir. Yani şöyle göstermek istiyorum. Bakın. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55. Her sayı kendinden önce gelen iki sayının toplamı. Bakın 1, 2'nin toplamı 3, 2, 3'ün toplamı 5, 5, 3'ün toplamı 8, 8, 5 toplamı 13. Eğer denemek isterseniz 6. basamaktakileri de teker teker yazabilirsiniz. Ama 6. basamakta bu sefer 13 tane ihtimal gelecek, yani doğrulayacaktır.
Şimdi biz bunun Fibonacci dizisi olduğunu fark ettikten sonra artık öncüllere geçebiliriz. F fonksiyonu birebirdir demiş. Gördüğünüz gibi her eleman bir değeri gidiyor. Her basamağın bir değeri var. Her biri farklı farklı. Onun için birebirdir. Doğru. F9 eksi F5 47 demiş. F9'un ne olduğunu bulalım. Sayalım şimdi birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A 9'a kadar yazmışız zaten. F9 bu. F5 kaç? 8. 55 eksi 8'den de 47 gelecek gerçekten. İkinci öncülümüz de doğru. F fonksiyonu örtendir demiş. Şimdi bizim görüntü kümemiz pozitif doğal sayılar. Ama bazı pozitif doğal sayıların burada işlevi yok. Mesela arada bir 4 var. Arada bir burada 15 var, 16 var. Buralar açıkta kalmış. Onun için bu fonksiyonumuz örten değil, içine bir fonksiyondur. İkinci öncülümüz yanlış. Cevabımız 1 ve 2. Hoş ve farklı bir soruydu açıkçası. Yorum katmıştır umarım size. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi seyirler.